İstanbul'dan bir haberle devam ediyoruz bültenimize. Sevgili seyirciler dün İstanbul Bakırköy'de bir eve hırsızlık amacıyla giren 22 yaşındaki CE evdeki gürültü üzerine uyanan ev sahibi tarafından önce darp edildi ardından polise teslim edildi. Amına koyduğumun topuna bak. İşi cehenne dayak yemiş dayı. Ben o sam adamı yastığın altından bile yerim o parayı. Sahte şirket kurup 28 kişiliğinde bu yaklaşık... 3,5 milyon lirasını dolandıran genç kadın polis ekipleri tarafından evine düzenlenen operasyonda yakalandı. Çok da bu cezaevine gelmiş lan. Namusma sikecekler bizi. Sahmaya mektup atak da bizi başka cezaevine aldırsın. Doğru söylüyorsun lan Cengo. Can güvenliğimiz hiç yok burada. Seyfi Gül'ü e doğradıkları gibi bizi de doğrarlar bu piçler. Doğra namusma. Görmedin mi oğlum? Seyfo'nun kafasını nasıl koparttılar? Ne yazar? Tetsiz dedik mi lan? Ya bizi bu cezaevinden başka yere aldır ya da savaş gülü her şeyi anlatırız, siz sikecekler diye. Aklın bardağını siktirme lan. Salak mısın oğlum? gibi hareket edecek ki bizi korusun, kollasın. Yoksa piç gibi ortada kalırız namusun Tamam kardeşim. sen ne yazacaksan yaz. Dayı hey, tespihine bakım lan. Böyle mi şekil daha? Oğlum o şey tespihleri <laughs> çarpmayacağım. <ama. gülüyor>

Hayırdır baş efendi? Eğlence mi var yine? Bunları senin yanına al. Sami abinin gençleri. Ya oğlum ne işleri var benim koğuşta? Beni böyle çol çocukla muhatap etme. Kırma beni Yahya. Ya. Bu çocuklar senin yanına kalması lazım. İyi tamam. Ama bak ben Sami abi falan bilmem. Sırf senin hatırın için bunları alıyorum. Ama Necip. Bana böyle şeylerle gelme. Ben artık sıkılıyorum ha. Ben... Şş. Ne bakıyorsunuz oğlum? Geçseniz içeri. Geç. Gel kabul et. Sana zengin olacak.